Daha önce farklı bir program kullanıyorduk ama birçok aksaklıklar vardı. Gerek e-fatura gerek e-arşiv anlamında. Baktık ki biz doğru bir yolda değiliz. Yaptığımız iş servisteki iş analizlerini yapamaz olduk. Dışında Bilnex'e geçtikten sonra tabii bunun yanında gerek bireysel anlamda bizim için önemli olan öncelikle doğru verileri doğru şekilde müşteriye yansıtmaktı. Kesinlikle Bilnex bu konuda bize destek oldu. Özellikle işçilik ve yedek parça ayrımı bizim için çok önemliydi. Müşterimiz geldiği zaman açık bir şekilde faturada yapılan işlemleri şeffaf bir şekilde görüyor. Faturasını gördüğü için güven sorunu yok ve anında ödemesini yapıyor.
Çok aşırı rahat, arayüzü geniş, kullanışlı, herhangi bir hata yaptığınızda geri dönüşü daha kolay, düzeltmesi daha kolay. İstediğim zaman insanlara ulaşabiliyorum, faturada veya atıyorum vergi numarasını yanlış yazdığım bir şirket olabilir vesaire. Bu tarz durumlarda istediğim zaman ulaşıp düzeltim yapabiliyorum.